Selam küçük kurtarıcı, ben Afali Kaşım Gidemirli. Bugün sizinle birlikte Car Crush'teyiz. Kardeşim şu an yanında değil çünkü o şu an o Car Crush oynuyor ama şu an pro, şey e, şey serverında ne neydi?
Beginner, beginner.
Beginner serverında şu an o. Ben ise Pro server'dayım. Oyunumuz başlamış. Tam olarak otuz saniye kalmış. Birazcık geç kaldık. Evet.
Evet, bu arada burada bir tane bir tane knockout yaptı. Bunlar bir knockout yaptı. Burada arkadaşlar her zaman bana dalıyorlar. Ben bir şey yapmıyorum ya.
Evet. Ben bazen listeye bakıyorum. Benden daha çok parası olan var mı diye baktım. Şimdilik yok. O zaman birisine çarpayım. Şimdi mi yani?
Ay.
Yahu şimdi mi ya? Şimdi mi? Ha, bitti. Big Block Socks kazandı. Helal olsun. Alkışlayalım onu. Daha yeni girdiğimiz için şimdilik şey yapamıyoruz. Aa, biliyoruz ya da altmış trilyonum var, doksan trilyon, otuz trilyon kaldı. Bari bir kere bir video çekeyim dedim ben de. Ne zarar olur diye. Çarpışma yapmış bir deniz var. Hadi ya.
Knockout'u ikinci yaptım.
Neyse demiş. Evet. on dördüncü olmuş.
Öyle yeni arabayı açtım. Otobüs.
İyi. Ha, minibüs değil mi?
Ya bu araba gidene kadar.
Minibüs açtım. Neyse. Yakıcı güç mü yoksa takım ölüm maçı mı? Yakıcı güç seçildi.
Evet, bu arada az önce biz yıkıcı güç oynadık. Bayağı iyi bir atak yaptık.
İyi. Ben inşallah seçelim. Hadi ben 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 ben, ben. Ya tüh be.
Evet, sen Juggernaut'la şansın yok.
Yok evet. Ama ben Present Take'de bu araba bana geliyor. Ve değiştir yazısı niye burada? Üstüne olması lazım. İlk önce buna mı dalsak Demir? Milk Souls'a mı dalsak?
Tanka da tank var.
Onlar onu dalsa ben bunun öndeki tırını tırmaya kırmasını ben biliyorum. Yandan saldırarak kırıyorsunuz. Yani böylece taktik geliştirdik böyle.
Biz de öyle yaptık aslında.
Aa! Oyundan çıktı.
Oho, o zaman
Şansa bak. Evet. Bugün videoda on beş numara olacak. Çak çak çak. Hero Papi mi? Hero Papi.
Heron Poppy.
Eser Papi değil de o biraz fazla P kaçırmış. Nedense. Evet. V S atıyoruz. Bir Cennete V S yedi on dört araba.
Ya bana dalıyorlar bunlar ya.
Bas bas bas.
Aldım. Birisinde katapult var, onu al. Ona dalmayacağım.
Ay.
Hadi be yanlardan yanlardan hadi. Ya yok artık buna da.
Bu arada ataklar.
Ana birisi reset çekti.
Neden resmi çekti ki?
Evet kazandık. Hadi sallayın levye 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 levye. İşte bu. Kop kop kop.
Bu arada bizde saniyeler kaldı Efe.
İyi. Evet en azından knockout bir kere mi? Oho. E bu onuncu olmuşum. What?
Ben en son birinci olmuştum. Dokuzuncu olmuştum ben en son.
Evet. Magma mağarası. Oo. Eğer magma mağarasında Tracer tek seçilirse tam süper olur. Buzla lav. Ey.
E bizim saniyeler bitiyor.
Evet, galeri, galeri.
Katapult.
Evet, altı dakikamız, bir Jaga'mı seçelim.
Evet, ben kazanamadım.
Hadi bakayım. bir. yetmiş milyon. Oha abi. Ne para lan o?
Evet, ben bu arada kaçıncı olduğumu
Evet ben iyi.
ben, ben yedinci olmuşum.
Abi de ben liste nasıl açıldı biliyor musun? Bilgisayarda Z tuşuna basınca liste açılıyormuş. İlk defa öğrendim. Bu çok iyi, artık birinci miyiz, ikinci miyiz bilemeyiz.
Şey, şey, ben bu arada az önce yedinci olmuşum.
Yok listesi aşağı atılıyor. Oğlum, girme dibime.
Ben Cegan'ı seçtim.
Eh gel gel. Seni güzelce bakalım. Oh. Adamın biri kafa katapult attı. Kim o? Bak turuncu. Bak benim turuncu.
Niye otobüsü seçemiyorum?
Selam. Selam. Hayır ama onu ama ama. Tüh be
Otobüsü seçemiyorum. Neden bu?
aşağı oldu. Adamı çek çek hayır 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 çek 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 çek. Bas bas bas. Abi premiumlu araç açmışlar. Arenaya Pro biri girecek mi? Aa! Buna da buna da yuh yani, çünkü iki tekerimi götürmüşler abi. Daha yeni başladım oyuna. Ama olsun. Buna da knockout yapacağız. Hadi. Evet, itfaiye. Oo, bir dakika. Aşağı aşağı.
Bak ben bu arabayı gıcık oluyorum, çok dayanıklı bu. Knockout bile yapamıyorsun. Hadi aşağı. Knockout. Ha bir knockout. Ben bir vuruşta doksan bir milyon para kastım abi. Bu nasıl bir şey? Hayır. Aşağı gel. Olmadı. Aa, lava. Lava da yürüyor. Evet. Bu video bayağı bir yüz like atın. Ben böyle izlendikçe ben şu roket arabayı Robux'la alacağım ama Robux'umuz daha çok olmadığı için yapamıyoruz. Video bayağı bir izlenirse eğer para parayla alacağız bunu.
Bu arada arkadaşlar hesapları değiştirmemiz nasıl olur?
Ya abi bak vallahi vuracağım.
Evet söylesene hesapları değiştirelim.
Evet, hesap değiştirmek ister misiniz? O zaman bu videoya yüz like atın. Hesaplarımızı değiştireceğiz.
Vay. Ben ezdir.
Hem de Demir server abi. Bas bastık valla kafayı. Selamlar. Hoş geldiniz.
Biz bir tane bizim Jaga bizim bir tane bir tane daha çektik ama onu göremiyoruz şu anda onlar için. Evet, araba gitti.
Watch out. Ey git aşağı. Ya kim vuruyor bana? Bak sarılı sarılı. Ana, what? What is happening? Lan! Lan! Uuu. Gördünüz mü?
Jaga yerinde durmuyor.
Bak attılar havaya. Attılar.
Efe, bizim Jaga yerinde durmuyor.
What?
Atakçılar kazandı. Evet biz kazandık.
Tamam ve sniper. altmış yedi nokta yedi milyon. Bu arabayla iyi para kasıyorlar ya. Para kasmaya devam. Atlamaya devam.
Ben dördüncü olmuşum.
Hadi şöyle adamı aşağı itelim.
Atakçılardan.
yetmiş bir trilyonum var. altmış trilyon yetmiş bir milyonumuz var. Çok iyi. Hadi hadi. Ah, bakayım bas gaza. Şöyle adama vursam ne güzel vururuz. Ya arkadaş beni ne itiyorsun ya? Oradan kalkalım.
Ha, otobüsü deniyorum.
Nereye bakayım? O ne oluyor? Kırık kırık sesler.
Ve ekran, ve ekran bozuldu. Evet ekran, evet ekran yukarı kalktı.
Ambulansa vurdum. Teker çıktı. İşte adamı tekrar vuralım.
Şu, şu sakın.
Efe benim ekran bozuldu.
Şu bu
Hadi ekran bozuldu.
bu para kastı böyle. seksen beş oldu.
Efe artık oyundan çıksam.
İstediğin, istediğin, istediğini yap değil mi ya? Ben, bana niye soruyorsun?
Ve ekran bozuldu da.
Ya arkadaş. Yapmayın bir. Aa, aa, aşağı ettiler. Yok artık ya. Bas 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 hadi. Buna ben. Yok artık. Allah. Ya arkadaş ben neden bu kadar şanssızım ya? Unutmayın bu video yüz like atın hesaplar değişeceğiz. Allah. Ana. Ya arkadaş ya. Ben bundan ben bıktım bıktım usandım artık. Ya! Bu arabayı levyeyle parçalayacağım artık. Gel. Al, al, al. Kendi levyemi de parçalarım artık. Al, al. Öf. Oh, de başlamış. Herkes de itfaiye seçiyor. Al. Al lan. Oyun bitti. Kim kazandı? Arda kazandı. Arda sekiz yüz on dokuz milyonluk bir aracı var. Hmm. Ben bunu yaptım. Değer bu ustası diyor. Aa, bu da kim girdi? Ya bu hangi para yahu? Göremiyorum ki. Vallahi siz görüyorsunuzdur ama video çekme burada olduğu için göremiyorum ben şu an.
Efe onlar da göremiyor.
Allah görüyor görüyor.
Görüyor ama şunu, şunu göremiyorlar.
İşte göremezler. Aha, e, tank savaşı. Bu kadar. Evet, lazer tank seçiyoruz. Arda inşallah lazer tank seçer mi ki? Yoksa onun kazanma seviyesi mi? Göremiyoruz ki. Oo, ay yok, o benmişim o. İki tane şu hala göremiyoruz ki. Çünkü yok, göremedik.
Acaba kime dalsam? Eğer her zaman tankın en zayıf yanı ise dönen uçlarıdır. Bu sakın unutma, Car Crash oynarken bunu yapın. Ay. Yapma be. Abi yetmiş dört trilyonu varmış. Şimdi gördüm. Bittik bittik. Hadi bakayım başlıyoruz. Bir vuruştan tamamdır. Adamın ucunu götürdü. Bunu yapmayacaktım. Ne aşağı böyle. Sen bana niye dalıyorsun? Ne yapıyorsun? Bana çok korkayım. Ya abi niye boşuna? Anam gitti vallahi uç. Ne yapsın ne yapsın kaç yolda. Ya gidiyorsun ya. Yavaş yavaş. Hop hop hop. Ça. Öyle çekiyoruz. Bas bas bas. Abi vallahi uç gitti. Watch. Ama hala korna çalıyoruz, bu iyi. Gittik ya. Ya bana ne? Saymıyorum. Hadi izleme yapalım. En güçlü tank hangisi?
Evet sen lazer tankı mı seçecek?
Seçmişti bile. G J N kazandı. <sighs> Hadi bakayım. altmış trilyon doksan üç altmış trilyon doksan üç milyonumuz var. Oo çok iyi. Neyse. Video bitirdikten sonra devam edeceğim bunu oynamaya. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Neyse küçük oyuncu, bu videodan bu kadar olsun. Hepinize kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.